Evlenmezdim. Kendisinin lüzumsuz olayları var. Şimdi peşindeki bana e, videolar çekti diyor.
Nereye gidiyorsun abi?
Ben söylemek istemiyorum ama nedir o videolar?
E, koydum ya bunu ondan.
Kendisi biliyor mu?
Bücür. Alacağım abi. Biraz daha alayım.
Hadi bir daha yap. Yakala da bir daha yap.
Bak sana kafa sallayacağım ama al beni diyor.
Yazık ya.
Bak
Tabii canım. İşte video çekiyor diye bekletiyorum da.
Bak. Bak.
Canım. Alacağım abi.
Bak ne yapıyor.
Babam ne yapıyor babacım abi?
Bak.
<laughs> Ş- Şaşırdı o da almayınca.
Kızışına bak. Bak.
Kızma babacım.
Kızma aşkım. Kızma abi. Alacağım abi.
Gel. Gel Çakıl gel.
Alacağım abi.
Çakıl gel. Gel oğlum. Çakıl gel. Bak şimdi ayak atacak gene.
Çek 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 çek. Canım abi.
Ya.
Güzel abi.
Ne yapıyor babacım abi?
Aşkım. Canım. Canım. Bir şey bu. Kızma abi.
Salla babacım.
Salla hadi abi.
Çakıl abi bırak abi.
Alacağım abi. Alacağım birazdan aşkım. Kızma abi. Çakı kızma. Şşş. Çakı.
Sinirleniyor Almanca.
Alayım artık ya.
He?
Alayım artık. Tamam.
Almadan.
Tamam. Canım.